Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu fiyonk çok soruldu. Bunu paylaşmak istiyorum bugün. İnce keçe lazım olacak. dört santim klips kullanacağım. bir nokta altmış milim tığımız var. Bu şekilde üç renk kullanacağım. Bunların kodunu yine açıklama kısmına yazacağım. üç rengimizi de beraber işleyeceğiz. dört renk de kullanabilirsiniz. İpinize göre iki renkle de olabilir. Ben bir tane zincir çekiyorum. Bir alt zincire hemen bir tarafına batıp bu şekilde ikisini bir çektim. Hemen şu kısma tekrardan batıp ikisini bir çektim. Bu şekilde sanki çanta kordonu yapar gibi. Çantaları da güzel oluyor bu arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde istediğimiz uzunlukta zincir çekelim. Bu da çok güzel duruyor. Çift zincir gibi. Şöyle bakıyorum ben. İstediğim uzunluğa geldi. Bir tane daha yapalım hatta. En son bir tane zincir çekiyorum. Ve ipi kesiyorum.
Şu şekilde katlayıp orta kısımdan da bağlayacağım. Bir miktar kullandığım ipten kestim. Tek renkle de bağlayabilirsiniz. Ben bu defa kullandığım renklerin üçünü bir kestim. Onunla bağlayacağım. Şöyle sıkıca saralım. Açılmasın. Şimdi arkadan bağlayacağım. Bir kere daha bağlayalım. Keselim biraz. Biraz da şununla sıkılaştıralım. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen klips için biraz keçe keselim. Ben çoğunda çıt çıt kullanıyorum. Ama bazı modellerde görünebiliyor. Şu şekilde yapıştırdım. Şimdi biraz daha keçeyi kesmem lazım. Görünmesin.
Yine arka kısmını dikeceğiz arkadaşlar. O kısmı göstermiyorum. Bir önceki videolarımda mevcut. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.